Kıymetli izleyiciler merhabalar. Marmaraereğlisi İlçe Müftülüğü'nce hazırlamış olduğumuz İnsan ve İslam adlı programımıza hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz Tekirdağ Namık Kemal Üniversitesi İlahiyat Fakültesinden öğretim görevlisi Doktor Muhammet Ali TEKİN hocamız. Değerli hocam, programımıza hoş geldiniz, sefa getirdiniz.
Hoş bulduk hocam. Sizler de hocam, hoş bulduk.
Öncelikle program davetimizi kabul ettiğiniz için ilçe müftülüğümüz adına teşekkür ediyorum.
Sağ olasınız hocam.
Değerli hocam, bugün Peygamber Efendimiz'den konuşacağız. Hadis-i şeriflerden konuşacağız inşallah. Rabbim müsaade ettiği müddetçe. Diyerek inşallah birinci sorumuzla başlayalım. Şimdi hocam, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem alemlere rahmet olarak gönderilen bir şahsiyet. Bizim peygamberimiz, bizim örneğimiz, önderimiz. Biz ümmeti olarak Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizler için, dünya için ne ifade ediyor diyerek inşallah programımıza başlayalım.
Sağ olasınız hocam, teşekkür ediyorum. Sorunuzda da ifade buyurduğunuz gibi Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam aslında Kur'an'ı ifadesiyle alemlere rahmet olarak gönderilmiştir. Bu Cenab-ı Hakk'ın ifadesidir. Burada alimler, alemler ifadesini hem hayatın her milimetresine, her mekan olarak ama zaman olarak da her salisesine nüfuz edecek kabiliyette, örneklikte var ettiğini söylemek istemiş sanki bize.
Evet.
Alimler bu şekilde değerlendirmişler. Dolayısıyla bir başka ayeti de birlikte değerlendirdiğimizde Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam aslında ideal bir örnektir insanlık için. Fakat burada insanlığı iman edenler ve iman etmeyenler olarak ayırsak, ki bu bir vakadır. Allah Celle Şanuhu Ekber ayetinde limen kâne yercullâhe vel yevmel âhira, Allah'ı ve ahiret gününü uman ve zekerallâhe zikren kethira, ve çokça Allah'ı zikredenler için kaydını koyuyor.
Evet.
Yani alemlere rahmet, tamam, hayatın her milimetresine ve her salisesinde bir rahmet. Fakat bunu ideal örnek alabilmek Allah'a, ahiret gününe imanla mümkün. Bir de Allah'ı çokça zikirle mümkün. Şimdi burada yani kim için ideal örnek olabilir dediğimiz zaman biz şunu anlıyoruz. İdeal bir örneğimiz, yani bu ifade bizim için. Rahmet olması alemler için, Şimdi ise ideal örnek olarak alabilecek Müslümanlar için aslında şöyle bir ayette net bir şekilde bize verilmiş. Ya eyyühen nebiyyü inna erselnâke şahide ve mübeşşira ve nedîra. Ey peygamber, biz seni şahit olarak, yani tanıklık edesin ve sen de tanıklık edilesin diye gönderdik. Müjdeleyici olarak gönderdik. Yani Allah'ın sözünü dinler, emirlerini tutar, yasaklarından kaçınırsanız size rızası var, cenneti var. Ve nediran ve uyarıcı olarak gönderdik. Yani siz tesadüfi olarak var edilmediniz. Bir yaratılış amacınız var. Uyarıyorum sizi diyen bir uyarıcı. Ve daiyen ilallahi, bu uyarılar neticesinde kimin kapısını çalacağız dediğinde insanlar Allah'ın Resulü Allah'ı gösterecektir. Allah'a davet eden. Sonra ve siracen münira. Işık saçan bir kandil olarak demiş meallerde mesela. Bu çok hoş bir şey. Hakikaten ışık saçan bir kandil olarak. Sirac ifadesi kandil olarak çevrilse de aslında diğer ayetlerle birlikte değerlendirdiğimizde hocam bir güneş olarak değerlendirebiliriz. Yani kozmik alemde güneş neyse insanlık aleminin hayat sahasında Allah'ın Resulü onu ifade eder aslında. Burayı kaçırmamak gerekir. Yani bizim dünyamız nasıl güneşin etrafında dönüyorsa bizim de kendi dünyalarımızın etrafında döneceği bir güneşe ihtiyacı var. İşte Allah'ın Resulü bunu ifade eder hocam. Şöyle bir geçenlerde bir eserde karşılaştım. Kime nispet edildiğini hatırlamıyorum. Belki de yoktu. Birisi diğerini sıf li naimel cennet diye soruyor. Yani bana cennetin nimetlerini tanıt. Muhteşem bir cevap. Fiha Resulullah.
Evet.
Orada Allah'ın Resulü var. Yani cennetin nimetlerinin tanıtılması ve Allah'ın Resulü'nün ifade edilmesi. Bu bizim için yeterli. Bizim işte için ne ifade eder sorusunun belki cevabı budur. İdeal örneğimizdir. İnsanlığa rahmet olarak gönderilmiştir. Ve bizim güneşimizdir tabiri caizse. Bunu bir örnekle anlatalım hocam. Hani konu anlaşılsın için böyle yapıyorum. Bir kainat okulu düşünelim. Şu anda içerisinde var edildiğimiz, yaşadığımız bir kainat okulu var. Bütün dengeleriyle, her şeyiyle. Bunun bir var edeni olmalı. Bizim inancımıza göre bu Allah'tır. Bunu müdür olarak düşünelim. Yani müdür. Kainat okulunun müdürü kimdir? Var edeni, düzenleyeni, çekip çevireni Allah. Görevliler olsun okulda.
Çeşitli hizmetlerde bulunan, bunu melekler olarak bilelim. Biz onları görmüyoruz. Yani sınıfa giriyoruz, çıkıyoruz, kim temizler, nasıl işleri idare ediliyor falan bilmiyoruz. Bu görevli olan melekler olarak değerlendirilsin. Şimdi okul dediğimiz zaman şubeler olacak. Dünya şubesinde olalım. Dünya şubesinde bu bir sınıfta da ne olur? Öğrenciler ve öğretmen olur. Öğrenciler insanlar olsun. Öğretmen ise Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam olsun hocam. Yani biz öğrenciler olarak öğretmenimizin sözünü dinlersek ve kendisine idare tarafından verilmiş, masalarımıza konulmuş kitabımız Kur'an-ı Kerim'i okursak zannediyorum sene sonu sınavlarında başarılı olacağız hocam. Bu imanla söylüyoruz.
Evet.
Allah Resulü bizim için her şeyi ifade eder.
Evet. Hocam o zaman şu şekilde devam edelim. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir yaşantısıyla, örnekliğiyle önümüzde duruyorken, tabii günümüze işte hadis-i şerifler yoluyla bizim yolumuzu aydınlatan bir figür olarak duruyorken, özellikle son dönemlerde hadis-i şeriflere neden bu kadar yükleniliyor diye soru soralım.
Eyvallah. Hocam önemli. Neden hadis-i şerifleri yükleniyor? Çünkü hadisler estağfurullah.
Hani özür dilerim, işte sadece Kur'an'la yetinme söylemi bağlamında da soralım bunu.
Amenna, amenna hocam. Son verdiğimiz örnek üzerinden gidecek olsak, şimdi okul hazır, var edeni var, tamam iman ettik. Dünya şubesindeyiz, arkadaşlar da var, öğrenciler. Kitabımız da hazır. Fakat bu kitabın bazı yerleri var ki açıklanmaya ihtiyaç duyuyor. Kural bu şekilde işliyor. Yani bir dersin bütün müfredatı kitaba verilemez. Bu dersi hocasından almış birisinin olması lazım. Öğretmen.
Evet.
Yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Şunu demeye getiriyorum. Allah Resulü'nün hadisleri en genel manasıyla sünneti olmasa Kur'an'ı anlamak mümkün değil. Şimdi hadislere bu şekilde yüklenilmesi iki taraftan geliyor hocam. Bir dışarıdan, iki içeriden. Dışarıdan olanlar özelde İslam diniyle hemhal olan, ilim olarak, bilim olarak yaklaşan oryantalistlerden gelen tenkitler var hadislere yüklenme meselesinde.
Evet.
Bunların derdi İslam'ı, Kur'an'ı, Peygamberi anlamak değil aslında. Yani şöyle söyleyelim, oryantalistlerin, özelde Batılıların, İslam ilimleriyle uğraşan gayrimüslimlerin aslında derdi İslam'ı tanımak değil.
İslam'ı tanımlamaktır. Şimdi burada çok dikkatli olunması gerekiyor Müslümanlar olarak. Birincisi dışarıdan dediğim tam da buydu işte. Tanımlamak icabıyla yaklaşıyorlar ve Kur'an'ın sübutunun kat'i olması. Ne demek istiyoruz? Kur'an'ın varlığı hakikat olarak onların karşısında da duruyor.
Evet.
Tahrif edilmemiş, edilememiş, olduğu gibi duruyor. Şifai olarak da aktarılıyor, matbaa üzerinden de aktarılıyor. Kur'an'a ilişemiyorlar. Ne yapacağız? Hadislerle uğraşalım. Neden hadislerle uğraşırlar? Çünkü hadisler aslında Türkiye'deki bir Müslümanla binlerce kilometre ötedeki Sudanlı bir Müslümanın bir hareket üzerinden anlaşabilmesini sağlayan bir faktördür hocam. Şimdi bunu ıskaladığımız zaman ümmetin ayrılığı söz konusu olacaktır.
Kaçınılmaz bir hale geliyor hocam.
Aynen öyle ve bugün de bunun için elimizden lütuf olarak benim inancıma göre alimlerimizin hususi çabaları üzerinden verilmiş olan hadislere saldırı dışarıdan tanımlamak amacıyla. Peki içeriden, Müslümanlardan niye bugün hadislere yükleniliyor sizin ifadeniz? Bu güzeldi.
Yani hani İslam'ı benimsemeyen, İslam'ı kabul etmeyen kitleler için belki bu anlaşılabilir.
Aynen.
Ama kendisini Müslüman olarak ifade eden, tanıtanların bu yola girmeleri bir problem o zaman. Öyle değil mi hocam? Yani ifadenizde.
Kesinlikle. Hocam bu da bir dışarıdan kaynaklı icraatlar neticesinde etkilenmekten kaynaklı olabilir. İki, alimlerimizin muhteşem gayretleri üzerinden oluşturdukları usulü bilmemekten olabilir. Üçüncüsü, eldeki belgeyi, hadis belgesini diyelim biz, yanlış anlamaktan kaynaklı olabilir. Bir sonuncusu da diyelim ki, yani bu kadar bu programda böyle olsun. Sonuncusu da işine geldiği gibi hocam. Yani nefsi o şekilde yatışıyor. Hadis engel oluyor. Sondan alayım. Hadis engel oluyor. Şimdi meseleyi anlatalım. Aslında İmam-ı Azam rahmetullahi aleyhe nispet edilen bir söz var hadis usulü eserlerinde. Levla es-sünnetü, levla sünnetü ma fehime minna ahadun el Kur'ane. Sünnet olmasaydı içimizden hiçbir kimse Kur'an'ı anlamazdı. Kur'an'ın doğru anlaşılabilmesi için sünnetin, hadis metinlerinin varlığı kaçınılmaz. Bu bilindiği için hocam hadislere oldukça yükleniyor son dönemde. İçimizden yüklenmeye gelelim, usul bilmemekten kaynaklı. Örnek veriyorum. Vefat ettiği yakın zamanlarda Türkiye'deki bir hocamız, ilmi gayretleri olan bir hoca, hadisler üzerine biraz gitmişti. Ben hatırlıyorum İmam Hatip Lisesi'nden bu yana.
Falan eserde, klasiklerimizden birinde şöyle bir ifadeye rastlamış. Ahmet bin Hanbel'in eserinde garip rivayetler var. El-Garaib geçer metinde. Şimdi hoca, yani ünvanı da olan, Türkiye'de çok da tanınan bir hocamız şunu söyleyebiliyor. Usul bilmemekten kaynaklı dediğim işte bu. Ahmet bin Hanbel'in neslinde de garip garip tuhaf tuhaf şeyler var. Böyle çevirebiliyor. Usul bilmemek ya garaib o demek değil ki. Garaib, garip rivayetleri var. Yani basitinden söyleyelim. Tek raviden gelen, örnek veriyorum, kendisinin de çokça kullandığı niyet hadisi. Sadece Hazreti Ömer Efendimiz'den gelir. Bu açıdan gariptir mesela. İşte usul bilmediği için ya tuhaf tuhaf rivayetler varmış. Bu esere yaklaşmayın. Demek usul bilmemekten kaynaklanır hocam. Mesela yanlış anlamaktan kaynaklı meseleler olabilmekte. Şöyle diyor mesela, ben hatırlıyorum. Arkadaşım biriyle böyle memleketimde ziyarete gittiğimde anam babama böyle koşturan, okuyan da bir arkadaş bir gün geldi, böyle işler düzene girememiş. Ya diyor, işler bir türlü düzene girmiyor. Zaten diyor Allah Resulü de dememiş mi diyor. İslam garip başlamıştır. Garip olarak dönecektir. Ne mutlu o gariplere. Şimdi diğer arkadaş, ya böyle şey olur mu yani, biz aleme nizam verelim diye geldik. Allah'ın Resulü aleme nizam vermiştir. Biz işlerimizin düzensizliğini bir rivayete bildiriyoruz. Böyle rivayet mi olur? Şimdi bu şahit olduğum bir durum yani. Böyle bir rivayet olur mu? Ya hakikaten kendi kendime şöyle dedim. Ne yapıyor bizim arkadaşlar? Yani usul bilmemek birinciydi, ikincisi yanlış anlamak. Kur'an'ın, sünnetin kendi iç bütünlüklerinde değerlendirilmediği zaman geldiğimiz noktaya bakın.
Evet.
Arkadaşlar dedim ki ya ben hatırladığım kadarıyla Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam fetuba lil guraba dediğinde ne mutlu o gariplere. Yani bedel İslam'ı gariben ve seyaudu gariben fetuba lil guraba. Ne mutlu o gariplere diyor. Ashab-ı kiram Allah'ın Resulüne soruyorlar. Menhum? Kim onlar?
Kim onlar?
Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam tanımı اَلَّذ۪ينَ يُصْلِحُونَ مَا اَفْسَدَ النَّاسِ. İnsanların bozduklarını ıslah edenlerdir. Islah etmek nasıl mümkün olur? Salih olmakla mümkün olur. Yani senin işlerin düzgünse sen düzeltirsin.
Evet.
Sen düzgün değilsin düzeltemezsin. Allah Resulü çıtayı üstten tutmuş. İnsanların bozduklarını Düzeltenlerdir. Dedim bu rivayetin sonunu okumuyorsunuz. Biri işlerinin tırnak içinde söyleyelim yamukluğuna zemin olarak hadis zikrediyor. Biri de diyor ki bu olamaz diyor. Aslında haklıymışsınız gibi ama sünnetin kendi iç bütünlüğünde bir farklı rivayette sonu, bir farklı rivayette sonunu atlıyorsunuz. İşte bu da yanlış anlamaktan kaynaklı tırnak içinde söyleyelim. Hadis reddiyeciliği, hadise yan bakmakçılık.
Evet.
Hani böyle muhabbet olsun diye söylüyorum.
Yani hani bu ifade belki nasıl olur? Hani işine geldiği gibi anlama gibi bir durum oluyor herhalde değil mi hocam?
Hocam kesinlikle öyledir. Yani bu konuda bizim oldukça dikkatli olmamız gerekiyor. Biraz sakin, biraz sükunetli olmamız gerekiyor hakikaten.
Peki hocam, hadis ve sünnetin anlaşılmasında ve yorumlanmasında problem nedenleri de şöyle kısaca inşallah
Olur hocam. Bir önceki zaten konumuzla bağlantılı. Bu sorunumuz bir usul bilmemekten kaynaklı dedik.
bağlantılı, evet.
Onu geçtik. İkincisi değinmeye çalıştığım biraz önce Kur'an sünnet bütünlüğü. Mesela Allah Celle Şanuhu Ekber namaz emrediyor. Eğer siz sünneti devre dışı bırakırsanız namaz kılınız emrini nasıl icra edeceksiniz? Yani bu bir problem olarak karşımızda duruyor. Kur'an sünnet bütünlüğünü gözetmemiz gerekiyor. Yoksa problem olur. İkincisi sünnetin kendi iç bütünlüğü vardır. Biraz önceki örnek mesela bizim için önemliydi.
Evet.
Yani siz bir rivayetle karşılaşıyorsunuz. Konuyla alakalı farklı rivayetleri gözetmediğinizde başınıza gelecekleri düşünün artık. Bir rivayeti, kullanılabilecek bir rivayeti. Mesela o rivayetin bir başka versiyonunu söyleyeyim hocam. Şu anda aklıma geldi. اَلَّذ۪ينَ يُحْيُونَ مَا اَمَاتَ النَّاسِ. İnsanların öldürdüklerini diriltenlerdir. Bu ahlaki de olabilir, fiziki de olabilir. Ya bir insanı da diriltebiliriz. Bugün insanlık mesela kendi yaptıklarının bir kısmını, Allah'ın ifadesi budur. Biz size kendi yaptıklarınızın bir kısmını tattırırız diyor. Neden böyle oldu? Biz hayatı hız ve haz ekseninden okumaya başladık. Hız ve haz ekseninden yaşamaya başladık. Batı medeniyetini sorgusuz sualsiz kabul ettik. İnançsız bir medeniyeti ve bugün geldiğimiz nokta bu oldu. İşte onun için Kur'an sünnet bütünlüğü, sünnetin kendi iç bütünlüğünü gözetmeliyiz. Yoksa problemler baş gösterir hocam. Bir son madde olarak söyleyeyim, vaktimiz kısıtlı. Hocam bizim İslam ilim geleneğimizi ıskalamak gibi bir lüksümüz yok aslında. Hadisleri eğer ele alacaksak, meraklıysak, okumak istiyorsak, ne var ne yok diyeceksek alimlerimizin ne dediklerine de bakmak durumundayız. Yani bizim bir şerh geleneğimiz var.
Evet.
Nasıl Kur'an hususunda tefsir geleneğimiz varsa, Pınar'a yakın alimlerimiz nasıl anlamış, süreçte nasıl anlaşılmış, ne tür tartışmalar olmuş bilmeden bugünkü aklımızda tartmaya kalkarsak dinimizi, zannediyorum geldiğimiz nokta savrulmak olacaktır.
Eyvallah. Hocam Şöyle bir örnek verecek olursak eğer, yani karşımıza bir Kur'an, hadis ve sünneti aradan çıkaralım ve karşıda da bugün okumayı sevmeyen, araştırmayı sevmeyen bir toplum olduğunu düşünürsek eğer, hadis ve sünnet çok önem arz eder bir duruma geliyor. Yani çünkü dediğiniz gibi hani Allahu Teala'nın namaz kılın emrini nasıl anlayacağız? Ne zaman kılacağız? Ne şekilde kılacağız? Şeklinde eğer sorarsak çok muhatap çok farklı bir hale geliyor. Yani anlaşılmaz bir hale geliyor. Değil mi hocam?
Evet.
Evet. Hocam sözlerimizi tamamlayacak olursak eğer son olarak.
Allah razı olsun. Ben şöyle, Allah'ın Resulü Aleyhisselam madem bize ideal bir örnek olarak sunulmuş, yani dualarına önem vermek gerekiyor. Son bir duasını yapalım. Allah'ım seni zikretmek, sana şükretmek ve sana en güzel şekilde kullukta bulunmak hususlarında bizlere yardım et.
Amin. Amin.
Amin.
Hocam çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun.
Bereketli olsun. Ayaklarınıza sağlık.
Dilinize yüreğinize sağlık.
Bereketli olsun.
Evet kıymetli izleyiciler, bugünkü programımızda Tekirdağ Namık Kemal Üniversitesi öğretim görevlisi Doktor Muhammet Ali Tekin hocamla beraber olduk. Bir başka programda buluşmak dileğiyle Allah'a emanet olunuz.